Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Volkan'la vs atacağız. Şu anda yanımda değil. Volkan'ı yeneceğimi düşünüyorum. İnşallah da öyle olur. Rakip gözünden bir vs çekelim dedi. Ben de tamam dedim. O da şu anda kayıt açtı.
Team match.
Bende de kayıt var.
Let's go.
Birlikte kayıtlı bir şekilde oynuyoruz. Ben de arkadaşlar videoyu izlediyseniz milyon çıkarttım da. Nerede bu? Alo. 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 Kardeşim. Alo. Alo. Volkan. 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 Alo. Alo. Alo.
Geldim kanka.
Tamam.
Yok dedim. Orbion'a selam verdim de. Neyse hadi geç.
Tamam. Oryon harbiden selam vermiş. Bu arada arkadaşlar bende şöyle bir şey var. İlk puanı veriyorum. İkinciyi veriyorum. Üçüncüyü veriyorum. 4, 5 o şey kendi base'inden çıkartmıyorum.
Orbion'u aradık kanka 2 dakika hemen gelmiş.
<laughs> Aradaki 2 dakika gelsin. Tamam şimdi bakın arkadaşlar, Volkan'ı çıkartmayacağım buradan. Hydrant'ı var, bir de benim mermim daha fazla ondan.
Kör olma challenge. Evet.
Ne diyor hiç dinlemiyorum ama. Bu arada bir lot. Bu arada güzel
Kanka drop shot atma, hasar bug'ı oluyor.
hasar bug'ı oldu diyor. Bomba yok diye kimse söylemedi. Yeleğimiz de kırıldığına göre. Şöyle ufak bir kaçsak. Şunu alsak bence kimse bir şey demez.
Kanka yere yatma, hasar bug'ı oluyor.
Tamam, o zaman yere yatıyoruz.
Reloading!
Hala yeniyoruz. Sıfır sıkıntı.
Yani basit oyuncusun Volkan.
Helal ki.
Basitsin basit.
Cover me!
Bu videoyu izlerse vallahi mahvolduk ya. Arkadaşlar bu arada tam şey anında, fight anında konuşamıyorum.
Target down!
O an odaklanmam gerekiyor.
Reloading!
Bir de kulaklığım olmadığı için hayat daha zor. Mükemmel, mükemmel, mükemmel. İyiyiz, iyiyiz. Bu arada Volkan gerçekten iyi bir oyuncu. Tabii bizim kadar değil de. Öylesine aldım, belki AVM çıkar diye. Oğlum yapma lan. <laughs> Yapma şunu, yapma.
Başlarım ya amık. Yapma diyorum kanka sana. Yapma. Hasar bug'ı var.
Tamam arkadaşlar. <laughs> Vurduğumuza göre sıkıntı yok. Aa dur dur dur. Bizonum var benim.
Cover me! Dead!
Of. Vallahi çok zor be hayat yaşıyorum.
Reloading!
Vallahi tutturmak çok zor öyle yapınca.
Expired!
Onun joystick'i şurada arkadaşlar, en altta. O yüzden tutturması zor oluyor.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ah basit. Bir de bizonla oynuyorum. M4'e bir geçeyim mi? Bir canım bir fullleyelim. Geçmeyelim.
Killing spree for the
Yani
Artık başlayayım mı kanka?
blue team!
arkadaşlar basit oyunlar bunlar ya.
Yeter mi yani körlük?
Çok basitsiniz. Buradan gelecek. Bu arada arkadaşlar bir saniye, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sizin için uğraşıyorum. Çok paralar yatırıyorum oyuna. Gerçekten arkadaşlar. Çok para yatırıyorum. Zaten UC fiyatları da bayağı arttı. Bir saniye kardeşim.
Ayıptır kanka, yatma yere ya.
Oğlum böyle olunca burnum yamukmuş gibi gözüküyor. Burnum yamuk değil arkadaşlar. Şimdi sana 2 puan vermeden öldürsem ben senin 2 katını alıyorum. Çocuğa fark atıyoruz bu sayede.
Kill!
Kanka yatma, hasar bug'ı var bak. Yatma.
Yapacağım bir şey yok kardeşim. Ben bana ne?
Cover me! Enemy down!
Sürüm atıyor. <laughs> Çok eğlenceli bu arada. Bir de M4 oynayayım. Ölsem de ölmesem. Yeleğim yok. Yeleğim yoktu. Ondan bir kötü kötü oldum. Ya arkadaşlar basit oyuncu. Bahane bulamadım. Ondan sustum. Düşündüm ne desem diye de bulamadım. Oradan abi selamünaleyküm. Alo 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 alo. Alo alo alo. JR Orbion. Junior Orbion.
Yatma kanka bak ya, hasar bug'ı var.
Böyle mi yapayım?
Yatma kanka, yatma ya.
Kardeşim yapacak bir şey yok bu arada. İzliyorsan selam. Ama yapacak bir şey yok. Umurumda da değil yani. Hasar bug'ı olması.
No mercy!
Yumruk yumruk. Tamam.
Cover me!
Arkadaşlar ben bunu yumruk atabilir miyim?
Reloading!
Yandan çıkacak. Nasıl da doğuma biliyorum. Orada silah değiştiremedim, bir de şöyle kaldım, kötü oldu yani, kötü kötü oldum.
Sana yatma dedim kardeşim.
Sana yatma dedim kardeşim. Abi sakin abi. Abi sakin abi. Abi sakin. Sakin kardeş.
Reloading. Oğlum bu bizon çok az vuruyor. Bizon çok az vuruyor. Bekle. Şuradan M4 alayım.
The red team doesn't have a lot of time left. Killing spree for the red team.
Oğlum. M4 de az vuruyormuş. Ya da ben vuramıyorum. Ben de 8 tane video var atayım size.
Nice shot!
Ulan ES yedin ibne.
Oğlum çok... <laughs> Kanka sövme sövme.
Blue team victory.
Arkadaşlar yendik. Sıfır sıkıntı yani. Daha basit birisi olamaz yani. Yani sıfır sıkıntı. Hemen lobiye çekelim, konuşalım. Sonra videoyu bitirelim. Yani basitsin. Yani kardeşim bu kadar neden basitsin? Ayıp değil mi yani? Çok basitsin. Allah Allah. Konuşmuyor.
Sesim geliyor değil mi benim?
Geliyor geliyor.
Orospu musun oğlum sen?
Sus sus.
Yapma diyoruz. Atar baba oluyoruz diyoruz değil mi?
Videodayım videodayım. Sus sus. Sus.
Kesersin burada. Kayması M4 atalım kanka bize. Yatmadı ama bak.
Hayır hayır. Hayır. Video çok uzun oldu.
Niye oğlum?
Saklama alanım yok.
Tamam. Tamam kanka. Benim o hani zıplayarak sana hepsi attığım bölüm var ya.
He.
Orayı bana bir salarsın yani.
He dur, sen bana kaydı nasıl atacaksın senin kaydı?
Telefon numaranı ver.
Hayır.
WhatsApp'tan hallederiz.
Tamam hallederiz tamam. Hadi görüşürüz.
Hı. Ver telefonunu Mahmut.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha basitseniz aşağıya ID'nizi bırakırsınız. Öyle yani. Görüşürüz.